Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda üniversitede kaydı olan öğrenciler tercih yapabilir mi? Tercih yapıp yerleşip kayıt olabilirler mi? Lisans ve ön lisans öğrencileri tercih öncesi veya sonrası neler yapması gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, üniversite kaydınız varsa tercih yapmanıza bu engel oluşturmamaktadır. Tercih yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde tercih sonrasında üniversiteye yerleşebilirsiniz. Üniversiteye yerleşmenize engel değildir. Önemli olan kısım ise kayıt esnasındaki kısımdır. Yerleştiniz arkadaşlar, kayıt yapabilmeniz için belirli şartlar bulunmaktadır. Eğer örgün ön lisans okuyorsanız, örgün ön lisansa yerleştiğiniz zaman kaydınızı silmeniz gerekmektedir. Dondurma olmamaktadır. Çünkü iki örgün ön lisans bölüm beraber okunamamaktadır. Yine aynı yine aynı mantıkla eğer örgün bir lisans kaydınız varsa örgün bir lisansa yerleşirseniz kaydınızı silmeniz gerekmektedir. Dondurma olmamaktadır. İki örgün lisans aynı anda okunmamaktadır. Bu kayıt silme işlemini ister yerleştikten sonra, isterseniz şimdi, isterseniz de kayıttan önce sildirebilirsiniz. Üniversiteler her zaman açıktır arkadaşlar. Şimdi gittiğinizde de açıktır. Genelde üniversite kayıtları yüz yüze silinmektedir. İsterseniz üniversitenizi arayın. Uzaktan yapılabilecek bir şey varsa yardımcı olurlar. Yoksa üniversite kaydı yüz yüze silinmektedir. Onu da hesaba katmanız gerekmektedir. Kayıt silme işlemi yaklaşık bir gün sürmektedir arkadaşlar. Üniversiteye gittiğiniz zaman bir günde kayıt silme işlemini gerçekleştirirsiniz. Ertesi gün gibi de kaydınız sistemden düşecektir. Bu nedenle sonraki üniversiteye kaydınızı yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi önemli noktalardan biri budur. Örgün iki ön lisans bölüm ve örgün iki lisans bölüm beraber okunamamaktadır. Kayıt silinmesi gerekmektedir. Eğer açık öğretim okuyorsanız, açık öğretim kaydınız varsa örgüne yerleştiğiniz zaman açık öğretim kaydınızı silmenize gerek yoktur. İkisi beraber okunabilmektedir. Yine aynı şekilde açık öğretim okuyorsanız ve açık öğretime yerleştiyseniz aynı üniversite olmamak koşuluyla kayıt yaptırabilirsiniz. Mesela Anadolu Üniversitesi'nde okuyordunuz. Atatürk Üniversitesi açık öğretime yerleştiniz. Kaydınızı yapabilirsiniz. Onda da herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üstüne basarak söyleyelim. İki örgün lisans, iki örgün ön lisans kaydı beraber olmamaktadır. Kaydınızı silmeniz gerekmektedir. Kayıt silme işlemi de bir gün sürmektedir. Genelde üniversiteye gidip yüz yüze kayıt sildirmeniz gerekmektedir. Yerleştiğiniz zaman kayıt öncesi bu işlemleri düşünerek hareket edin arkadaşlar. İsterseniz şimdiden kaydınızı sildirebilirsiniz ya da yerleştikten sonraki süreçte kaydınızı sildirebilirsiniz.
Kayıt tarihlerini beklemeyin. Öncesinde sildirin arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular hala varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.